Umut, canım kardeşim, seni sonunda bulabildim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın? Sonunda kavuşabildik.
Sorma canım kardeşim, canım ciğerim. Oğlum seni çok özledim. 20 yıldır yoksun ortalarda. Seni çok aradık.
Ben de sizi aradım canım abiciğim.
Umut kardeşim, var mı benden istediğin bir şey? Elimden geleni yapmaya hazırım senin için.
Var abi. Senden bir şey isteyebilir miyim?
Evet tabii ki canım kardeşim. Umut, dile benden ne dilersen, bulmuşum seni sonunda.
Senden bir şey isteyebilir miyim abi? 5 Robux verir misin abi?
Selam arkadaşlar, ben gm yağız, bu da gm yağız kanal girişi. Öncelikle her videomda herkese sürpriz miktarda Robux vereceğim. Yapmanız gerek, attığım herhangi bir videoya like atıp sonra yorumları gelin. Abi video video değil, efsane ötesi ve güzel Roblox adım. Roblox adınızı yazmayı unutmayın ve yorum yapmayı da unutmayın bakayım be ya. Roblox grubuma katılmayı unutmayın bakayım be ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda size Robux veren kod göstereceğim arkadaşlar. Kesinlikle kod veriyor. Peki nasıl bu kod veriyor? Lütfen sonuna kadar izleyip kanalıma abone olup bu videoya like atmayı da unutmayın. Arkadaşlar sizden kısa bir isteğim var. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Karneli Robux kazanabilirsiniz. Şu an karneli Robux kazanan çok az kişi oldu yani. Şu an çok atmadım çünkü bazıları üçkağıtçılık yapıp farklı karneler atıyor. Mesela başkasının karnesini atıyor. O yüzden şu anlık karneli Robux'tan birazcık zor kazanırsınız ama onun harici gelip benden isterseniz ben size Robux veriyorum. Bir de arkadaşlar sizden kısa bir isteğim var. Gelip benim 38 Egito Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Gelip benden buradan Robux isteyebilirsiniz. Ben size boş olduğum zaman geri dönüşler genellikle yapıyorum. Bazılarınızla geri dönüşler yapamıyorum müsait olmadığım için ama genellikle yapıyorum ve size Robux atabildiğim kadar atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bilenler biliyor. Arkadaşlar bir de sizden kısa isteğim var. gm yağız kanalıma abone oluyorsunuz, videoya like atıyorsunuz ve paylaşabildiğiniz tüm arkadaşlarınızla ama en az 5 arkadaşınızla paylaşıyorsunuz. Yorumlarda Roblox isminizi yazıyorsunuz. Arkadaşlar bir de Yağız Luna kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Bu da vlog kanalım. Buralarda videolar gelecek. Şu ara durdu ama yakında gelecek her neyse. Arkadaşlar kısa bir reklam geçiyorum. Lütfen kusura bakmayın. Videonun devamlarını kesinlikle izleyin ve bu dediklerimi de yapın ki ben size yardımcı olayım arkadaşlar her neyse. Bir de canlarım ciğerlerim, bu benim Roblox hesabım. İsterseniz beni takip edebilirsiniz. GM'nin Melekler grubuna giriyorsunuz. Çünkü ben size buradan Robux atabiliyorum. Giremezsiniz, atamam. Çekilişlerde veya yorumlarda Robux atmak istediğimde olmuyorsunuz. Ben size Robux atamıyorum. Arkadaşlar grubumda şu an 188.309 Robux'um var. Size de bu Robux'ları dağıtacağım arkadaşlar. Yayın açıp veya yorumlarda falan. Siz yeter ki takipte kalın. Abone olun ve beni takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Reklamlarımı yaptığıma göre artık videoya geçebilirim arkadaşlar. Bakın canlarım ciğerlerim.
Size bu her şeyi göstereceğim canlarım ciğerlerim. Abi biz bunu anlamadık, yapamadık falan demeyin ve kesinlikle arkadaşlar bir şartım daha olacak. İlerleyen kısımlarında söyleyeceğim bunu, her neyse. Sizden tek bir isteğim var, beni takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 0 Robux'um var. Şöyle F5'imi de basayım. Gördüğünüz gibi tekrardan 0 Robux'um var. Arkadaşlar ben bu kodu İngiliz bir arkadaşımdan aldım. İngiliz bir arkadaşım diyor ki kanka benim bu kodlardan açıkları var bir sürü. Elimde bir sürü var. Sen bunun videosunu çek, ben takipçilerine de vereceğim, hatta sana da vereceğim falan diyor arkadaşlar. Ben alıyorum ama bu Robux'u tamamen size vereceğim canlarım ciğerlerim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu an elimizde olan kod 400 Robux canlarım benim. 400 Robux olanı geldi. Eğer arkadaşlar 800 veya 1700 Robux olanı da istiyorsanız 30.000 abone de vereceğim arkadaşlar. Ama şu an 400 Robux olanı var elimizde ve arkadaşlar buna basıyoruz. Bastıktan sonra Redeem Roblox karta basıyoruz arkadaşlar. Şimdi canlarım ciğerlerim, şimdi size zoom atıyorum ve şu an zoomlanmıştı büyük ihtimalle. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Şunu onaylıyoruz. Buna basıyoruz. Şu an bura blurludur çünkü burada bizim kodlarımız yazıyor. Şu an ekranda blurladım arkadaşlar. Ben yine bir şeyleri hemen yazıyorum. Evet, kodumuzu yazdım. Evet, şu an kodumu yazdım. Şu an size bura blurludur arkadaşlar. Şimdi redeem'e basacağım. Bastığım zaman Robux hesaba gelecek. Siz de bunu göreceksiniz arkadaşlar. Kodu basıyorum. Bastığım zaman siz de göreceksiniz. Robux'um hesabıma gelecek. Basıyorum. 3, 2, 1. Basıyorum, yükleniyor ve gördüğünüz gibi yeşil yandı arkadaşlar. Şu an burada ne yazıyor? Ben çevirmeyeceğim. Siz gidip videoyu durdurup çevirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Roblox'un ana sayfasına geliyorum. Ve arkadaşlar Roblox'u yeniledim. Gördüğünüz gibi 400 Robux'um var. Abi bu kesin edittir falan diyorsanız canlarım ciğerlerim. Sizin için harcayacağım da. Ne alayım? <coughs> Şimdi canlarım ciğerlerim 400 Robux'um var. Ne alabilirim? Ne alabilirim? Ya bakıyorum da yani Roblox'a bayağı bir yeni eşyalar gelmiş. Yani almışken de şöyle gereksiz bir şey almayayım, iyi bir şey alayım diyorum. Ya güzel diyoruz da yani adam akıllı bir şey yok. Şuna baksanıza arkadaşlar, Roblox tamamen dandik bir şey olmuş da bu saç iyi gibi ya. Arkadaşlar ben bu saçı alıyorum sizin için şimdi. Bakın arkadaşlar 400 Robux'u gözünüzün önünde harcıyorum. Bakın satın alıyorum ve gördüğünüz gibi satın aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi şeye bakıyorum, avatarıma geldi mi diye bakıyorum bakıyorum. Bak geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bizde yalan olmaz, ben dediğimi alıyorum gördüğünüz gibi. Her neyse arkadaşlar, kod bu kadardı. Gördüğünüz gibi şimdi tekrar buraya basıyorum. 320 Robux'um hesabımda. Arkadaşlar bu kodu sansürledim ama size bu kodu vereceğim bir şartla arkadaşlar.
Arkadaşlar 25.000 veya 27.000 abonede bunu size vereceğim. Paylaşabildiğiniz kadar arkadaşlarınızla paylaşın. Hızlı bir şekilde abone olun. Söz veriyorum ki 25.000 abonede hemen video çekeceğim veya 27.000 abonede size bu kodu vereceğim. Veya Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Buradan da size kodu verebilirim canlarım, ciğerlerim. Hatta verebilirim. Direkt arkadaşlar kod bu diye yazarım. Siz videoyu beklemeden direkt gelip kodu alıp Robux kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Size yardımcı olabilmişimdir inşallah. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Hepinizi seviyorum. Bugünkü video böyle oldu. Birazcık kısa mı oldu? Kaç dakika olmuştur bakalım. 6 dakika olmuş. İdeal. Arkadaşlar paylaşabildiğiniz kadar arkadaşlarınızla paylaşın. 25.000 abonede bu kodu size vereceğim. Her neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın. 400 Robux olanı var. 800 Robux istiyorsanız 30.000 abonede o kodu da size vereceğim. Her neyse hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.